Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugünlerde arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Skywars atacağız arkadaşlar. Kaça olacağını bilmiyorum. Kaybedebilirim, kazanacağım diye bir şey yok. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Arkadaşım bir yere gitti. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar açıklamayı belki veririm, hatırlayabilirsem IP'yi. Arkadaşlar ses kayması falan olursa özür dilerim. Pek zaten video atmayı bilmiyorum. Yeni başladım. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. 10 saniye var. Benim kitim pek fazla yok. Bunu var. Arkadaşlar hileli kullanıyorum. Bunun için sizlerden çok özür dilerim arkadaşlar. Minecraft hep açık bırakıyorum arkadaşlar. Onun için. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kapatayım kapatmayayım hileyi. Çoğunlukla kapattırmamı isteyeceksiniz tabi. Bunda bir sorunum olmayacak. Kapattırım. İkinci videoya Minecraft'ın şey oluruz. Arkadaşlar diğer videomda ses gelmedi. Onun için çok özür dilerim. Sadece arkadaşımın sesi geldi. Bilmiyordum dediğim gibi. Arkadaşlar. Özür dilerim. Kazma verin bana. Arkadaşlar gerçekten kapatmak istiyorum ben de. Kendime engel olamıyorum. Bunu diyeyim bir. Buradan da pek fazla bir şey çıkmadı. Et. Arkadaşlar tabi ölebilirim. Bu sorununuzsa arkadaşlar başka bir şey çekeyim. Egg Wars falan. O daha basit, kolay olur. Bunu videoya açıklamaya yazarsınız. Çok müteşekkürüme gelir yani. Arkadaşlar videolar çoğunlukla 5 dakika olacak. Hatta bir part bile olabilir bu.
Kapatıyorsun onu, biraz sonra dersine başlıyorsun.
Arkadaşlar oda baskını yedim. Özür dilerim bundan da. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmadı. Nereye gideceğim ki ya? Ada gezeyim. Daha iyi.
Diğer adada adam var. Bakma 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 bakma. Arkadaşlar ses kaymalarında falan sesim az geliyorsa söyleyeyim bunları. Yani bu da sizin hakkınız bir ya da sesimin olması falan. Nasıl bir hak? Videolarda ses çıkmazsa para cezası mı geliyor? Düşünsenize arkadaşlar. Ben bütün YouTube kanalları kapanır vallahi. Arkadaşlar 50 abonemiz var. Gerçekten abone artık ihtiyacımız var. Zaten kanal kaç bir hatta bir sene 2 ay falan 3 ay falan 4 ay pek bilmiyorum. Arkadaşımın kanalı. Ben de kurucular istek üzerine arkadaşımla ben kurduk. O kurdu da bana hesabını verdi. Sen de video çek dedi. Biliyorsun böyle işleri dedi. Johnny Shen geliyor. Buradan da reklam yaptık arkadaşlar. Özür dilerim. Atladı adam ya. Tabii bir ay internete kasmalar oluyor. Arkadaşlar bu videomda bu kadarlıktı. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.